Birlikte sayacağız ve keplerimizi mezuniyetimizi taçlandırmak üzere atabildiğimiz kadar yükseğe atacağız. Hazır mıyız? O halde söylediklerimizi yüksek sesle tekrar edin lütfen.
Bu diploma ile bana verilen ünvanın onurunu koruyacağıma, yüklediği sorumlulukların, tanıdığı yetkilerin her an bilincinde olarak, hangi koşul altında olursa olsun, onları iyiye kullanacağıma, ülkeme ve insanlığa yararlı olacağıma, kendimi ve mesleğimi yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Harikasınız. Arkadaşlar şimdi kepleri elimize alalım. Yukarıda bir drone sizi selamlamanızı istiyor. Drone'u selamlamanızı istiyoruz. Hazırsanız ondan geriye doğru sayacağız. on, beş, AYBÜ ailesi olarak sizleri tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bilgi ve tecrübelerinizi gelecek nesillere aktarma zamanı geldi. Yeni hayatınızda açılan kapılarınız çok olsun. Geleceğiniz başarılarla aydınlık dolsun. Geçmişten geleceğe mottosu her daim aklınızın bir köşesinde dursun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.